Hoş geldiniz. Sayfa kırk dört ve kırk beş çözeceğiz. Aşağıdaki işlemlere denk olan ifadeler yazınız. Şöyle bir tık daha büyüteyim çünkü çünkü evet. Burada üstleri topluyorduk hatırlarsanız. Çarpma işleminde tabanlar aynı iken üstleri topluyorsun. Eksi on ile sekizi toplarsan eksi iki olur. iki üzeri eksi iki demek. Tabanlar aynı değil. Üstleri toplayamıyorum ama tabanları aynı yapabilirim. Bu üç üzeri eksi on iki. Bu ise üçün karesi. üçün karesinin dördüncü kuvveti. üçün karesinin dördüncü kuvveti üstün üstünü alırken buraya sekiz diyorduk. iki kere dört üç üssü sekiz. O zaman üç üssü eksi on iki ile üç üssü sekizi toplayacağım. üç üssü eksi on iki ile sekiz toplarsam eksi dört. Burada tabanlar aynı iken üstleri birbirinden çıkarıyordum. Bölme işlemi anlamına geliyordu. Bu dokuzdan on bir çıkarsa eksi iki. Burada üstler aynı. Yani altı tane üç, altı tane iki. E, altı tane üç ile altı tane ikinin çarpımı altı tane üç çarpı ikinin çarpımı demek. Yani üç kere iki altı. Burası görünmüyor sanırsam. altının altıncı kuvveti. Şöyle yapalım. Evet böyle. Burada üstün üstünü alırken dört kere üç on iki. yedi üzeri on iki. Burada e, <laughs> direkt bunu sormuş. <laughs> beş kere beş yirmi beş, e, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş, yüz yirmi beş kere beş altı yüz yirmi beş. Üssü çift sayı olduğu için artı altı yüz yirmi beş. Burada bunu rasyonel sayı gibi düşünüyoruz. Paydasını bir yazıyoruz. Payla payda yer değiştiriyor. bir bölü üçün eksi dört yerine artı dördüncü kuvveti. E bunu da bir üssü dört ve üç üssü dört olarak yazabilirsin. bir üssü dört bir demek. O zaman bir bölü üç üssü dört, yani bu da seksen bir. bir bölü seksen bir oluyor. Buraya da yine şöyle yazıyorum kısa yoldan. bir bölü dört üzeri yedi. Yani bir üzeri yedi bölü dört üzeri yedi oluyor da bir üzeri yedi zaten bir demek olduğu için direkt buraya bir yazabilirsin. bir bölü dört üzeri, yani paydasını bir yazdım. Payla payda yer değiştirdi. Yani F şıkkındakinin aynısını daha hızlı yaptım. Oo, görünmüyor. Görünüyor. Okey. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi aşağıdadır? Üslü ifadenin işaretini biliniz. E, hep aynı şeyleri soruyor. Bu tek sayı olduğu için negatif. Bu zaten istediğin kadar pozitif sayı çarp yine pozitif. Bu çift sayı olduğu için pozitif. Bu tek sayı olduğu için negatif. Ama dediğim gibi bunu şöyle sorsaydı, eksi on birin yüz dördüncü kuvveti sorsaydı o zaman eksi olacak. Çünkü parantez koymamış. on birin yüz dördüncü kuvveti, yani yüz dört tane on bir yan yana yaz çarp. yüz dört tane on bir yan yana yaz çarp. Önüne bir tane eksi koy demek bu. Parantez koyduğu zamansa yüz dört tane eksi on bir çarp. Yani eksi yüz, eksi on birin yüz dördüncü kuvveti, eksi on birin yüz dördüncü kuvveti. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini hesaplayınız. Ya niye bunlar basit basit şeyler, neyse. Ee, şöyle yazıyorum hızlıca. Daha demin gösterdim çünkü. bir bölü iki üzeri beş, yani bir bölü otuz iki. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz kere yedi elli kere yedi üç yüz elli. Yani elli tane yedi. Aa, ne oluyor? Ha. Dur ya.
kırk dokuz kere yedi. elli tane yediyi çarpsan üç yüz elli. E, bir tane yediyi çıkarırsan üç yüz kırk üç. E, negatif olacak. Eksi üç yüz kırk üç çünkü üst çift. dokuz üzeri sıfır bir. Güzel, bunu söylememişti bak. Gerçi hatırlayalım kısmında var mıydı? Yok, yoktu. Asıl bunları hatırlamamız lazım. sıfır yutan eleman olduğu için bunu bire çeviriyor diye düşünebilirsiniz geçen senelerden. Burada bunu da bir üzeri eksi beş olarak düşün. bir üzeri eksi beş, üç üzeri eksi beş, bir bölü beş üzeri, bir bölü üç üzeri eksi beş olarak düşün. Eksi beşten kurtulmak için payla payda yer değiştiriyor. üç bölü bir üzeri artı beş oldu. Eksi beş payla payda yer değiştirince. E üç bölü bir üç demek, üç üzeri beş. üç üzeri beş de ne demek? Görünmüyor. Oh my god. üç üzeri beş de iki yüz kırk üç. Eksi dokuzun üçüncü kuvveti. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir kere dokuz Allah bilir kaç. yedi yüz yirmi dokuzmuş. yedi yüz yirmi dokuz. üç tek sayı olduğu için üç tane eksi dokuz. Yani eksi dokuz, eksi dokuz, eksi dokuz ya. Şimdi bu ikisini çarpınca artı seksen bir olacak. Ama artı seksen biri eksi dokuza çarpınca yine eksi olacak. Yani eksi. Eksiyi hep sığdıramıyorum. Bak bu da eksi yedi yüz yirmi dokuz, bu da eksi üç yüz kırk üç. bir üssü sekiz üssü dokuz. bir üssü sekiz bir. Ee, yani birin dokuzuncu kuvveti oluyor. Şu bir üssü sekiz. E bunun bir dokuzuncu kuvveti yine bir. Yani istediğin kadar bir çarp. Ama aslında şöyle de yazabilirsiniz. sekiz kere dokuz yetmiş iki. bir üssü yetmiş iki. E, o da yine bir zaten fark etmiyor. İster böyle yaz, ister öyle yaz. beş üzeri altıyı hesaplamanıza gerek yok. İçeride ne yazarsa yazsın kuvveti sıfır ise bu sayı bire eşittir. yedi üzeri sıfır birdir. bir üzeri beş demek. yedi üzeri sıfır bire eşit. Üzeri beş o da bir. Dördüncü soru. Aşağıdaki işlemlerin en sade halini bulun. Bulayım. Bu üç üzeri dört çarpı bu üçün yanlış hatırlamıyorsam dördüncü kuvveti. üç üzeri dört üzeri beş yani dört kere beş yirmi. üç üzeri üç üzeri altı. üç kere altı on sekiz. Çarpma işleminde bu üstleri topluyorduk. dört tane üç, yirmi tane üç, on sekiz tane üç. Toplam kaç tane üç eder? yirmi dört, on sekiz daha kırk iki mi? İşlem hatasından ben mesul değilim. Bana ne, bana ne. iki üzeri sekiz eksi iki üzeri dokuz. Tek sayı olduğu için bu eksiği direkt dışarıya yazabiliriz. Yani şu ifadenin tamamına ait bir eksi. E aşağıda da eksi var. Zaten dört üzeri on üçten bağımsız. E bu eksiyle bu eksi birbirine artı yapar gibi düşünebilirsin. Hani bölme işleminde x de negatifse sonuç, x de aynı işaretliyse sonuç pozitif oluyordu. Bu bir bölme işlemi ya. Burada çarpma işlemi var. iki üzeri sekize iki üzeri dokuz çarparsan iki üzeri on yedi olur. sekiz tane iki, dokuz tane iki daha on yedi tane iki. Eksilerden kurtulduk bu arada. dört üzeri on üç, ikinin karesi, ikinin ikinci kuvveti yani. ikinin ikinci kuvvetinin on üçüncü kuvveti. iki kere on üç, iki üzeri yirmi altı. Bölme işleminde birbirinden çıkarıyoruz. on yediden yirmi altı çıkarsa eksi dokuz mu oluyor?
Burada bölme işlemi ben böyle değil de böyle göstermek istiyorum. yüz yirmi beşin dördüncü kuvveti yüz yirmi beşin beşin kare beşin küpüdür. Yani beş üzeri üç demek. Üstünde de dört var. yüz yirmi beş, beş üzeri üç. Üssü dört. üç kere dört on iki. beş üssü üç üssü dört. beş üssü on iki bölü beş üssü eksi altı. E bölme işleminde ne yapıyorduk? on ikiden eksi altıyı çıkarıyordum. on ikiden eksi altıyı çıkarmak demek artı altı ile toplamak demek on sekiz. Yani tam sayılarda toplama işleminizin iyi olması lazım. Burada üstler aynı olduğu için iki çarpı beş on üssü sekiz oluyor. üç üssü eksi bir çarpı bölerken yediden dört çıkıyor. Burası üç üssü üç oluyor. Çarpma işleminde de eksi bir ile üçü topluyorsun. üç üssü iki oluyor. Hadi onu da yazayım hatta. dokuz demek o da. Hadi bu da benden olsun. Bu ne demek? ikinin dokuzuncu kuvveti demekmiş. Bölü iki üzeri beş. E bölerken dokuzdan beşi çıkarıyorsun. iki üzeri dört. Şu dördü küçük yazın. Üstleri küçük yazmanızı tavsiye ederim. Nereye yazayım ya? Şuraya yazdım. Eşittir. on üzeri üç çarpı iki üzeri beş. beş üzeri üç çarpı iki üzeri dört. E burada direkt şöyle bir şey yapabiliriz isterseniz. Bunu kendi arasında bölüp bunu kendi arasında bölebiliriz. Çünkü çarpma işlemi yaparken iki kesirin payıyla payını paydasıyla paydasını çarpıyoruz ya. Sanki bu iki sayıyı birbiriyle çarpıyormuşuz. İki ayrı kesirmiş gibi düşünebilirsin. E bu kesir bölme işlemi demek. on üzeri üçü beş üzeri üçe bölersen üstleri aynı olduğu için on bölü beş iki üzeri üç demek. Bu çarpı iki üzeri beş iki üzeri dört beşten dört çıkıyor iki üzeri bir demek. Bu da. iki üzeri üç ile iki üzeri biri çarparsan üç tane bir tane daha iki üzeri dört tane iki demek olur. Yani o da on altı zaten. Hadi yazayım onu da bak, bu da benden olsun. Bedava. A bu, B bu, C bu ise A çarpı B bölü C. Bunları önce ben kendi içinde düzenleyeyim. Bu beşin üçüncü kuvveti demek. Üssü eksi altı. Kuvvetin kuvvetini alırken üç ile eksi altıyı çarpıyorum. beş üzeri eksi on sekiz oluyor. Bu üssün üssünü alırken eksi iki ile üçü çarpıyorsun. beş üssü eksi altı oluyor. Demek ki A beş üssü dokuz. Nereye yazsam? Şuraya yazsam olur mu? Olur olur. Bal gibi olur. Şuraya yazıyorum. A çarpı B bölü C. Hocam siz ne çizdiniz? Şey oldu. Maskeye benzedi. A beş üzeri dokuz. B beş üzeri eksi on sekiz. C beş üzeri eksi altı. Hı. Çarparken dokuz ile eksi on sekiz toplarsam eksi dokuz olur. Aşağıda beş üzeri eksi altı var. Bölme işleminde eksi dokuzdan eksi altıyı çıkarırsam eksi üç mü olur? Eksi dokuzdan eksi altıyı çıkarırsam, çıkarma işlemini toplamaya çevirip ikinciyi pozitif yapıyorum. Eksi dokuz artı altıyı toplarsam birbirinden çıkarıyorduk. üç büyük olan işareti koyuyorduk. Eksi üç. Yani zihinden yapıyoruz bunu da. Yani orası kafanızı karıştırabiliyor maalesef. Çünkü tek başına topl-, tam sayılar toplama işlemini hepiniz yaparsınız. Tek başına bunu da yaparsınız ama hem onu hem bunu ya da hem şunu hem bunu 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 bunu.
Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci soruda böyle böyle bir şeyler vermiş. Eşittir yazıp buraya yazıyorum. Eksi üçün eksi birinci kuvveti burada dursun. Buna bir şey yapmayayım. Tek başına dursun. Burada eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı demek. Artı on altı artı ikinin beşinci kuvveti otuz iki demek. Eksi üçün eksi üçüncü kuvveti de şöyle görünsün. Eksi üçün üçüncü kuvveti de e, yine eksi oluyor burası. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. on altı, otuz iki daha kırk sekiz. kırk sekizden yirmi yediyi çıkarırsan, kırk sekizden bunu çıkarırsak yirmi bir kalıyor. Pardon, yirmi bir. kırk sekizden yirmi yedi çıkarsa yirmi bir. Buradaki eksiyi direkt şu ortaya alabilirsin. Kesrin eksiymiş gibi. Eşittir eksi yirmi bir bölü üç üssü eksi bir ya. Şu eksi biri direkt yukarıya üç üssü artı birmiş gibi yazabiliyorsun. Şu yirmi bir. yirmi üç üssü bir üç demek zaten. yirmi bir ile üçü çarparsan eksi altmış üç olur. Bu üç üssü eksi bir niye buraya yazdık? Şu yüzden. Şurada göstereyim hemen. yirmi bir bölü üç üssü eksi bir ya. Eksi de var da oraya şu an bizi ilgilendirmiyor. Şurası önemli. üç üssü eksi bir. Şurada eksi var ama orası önemli değil. Bunu buna böl demek ya. Kesirlerde bölme işlemi gibi düşün. üç üssü eksi bir. Bunu buna böl. E bunun paydasına bir yaz. Bunun paydasına bir yaz. Ne yapıyorduk? Payla payda yer değiştiriyordu. bir bölü üç oluyordu. Üssü artı bir oldu. Bölme işlemi yaparken de yirmi bir bölü bir bölmeyi çarpmaya çeviriyorduk. Bunda bu yer değiştiriyor. Yine payla payda <laughs> yer değiştiriyordu. Yani aşağıda olduğu için direkt yukarıya artı olarak geçirebiliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Buradan kaynaklanıyor. sekizinci soruyu e, buradan yapıyorum. Orada biraz karalama yaptım. Hiçbir şey okunmuyor. Şöyle yapalım. Bu sayının beşinci kuvvetinin eksi altıncı kuvveti. Buradaki sayının kuvvetinin kuvvetini alıyoruz. E, bu eksiyi istersen buraya yazabilirsin. Eksi bir bölü beşin beşinci kuvvetinin eksi altıncı kuvveti, yani eksi otuzuncu kuvveti oluyor. E, üssü çift sayı olduğu için buradaki eksiyi artı yapabilirsin. bir bölü beşin eksi otuzuncu kuvveti oldu. Bu eksi otuzdan kurtulmak için de bir ile beş yer değiştirir. beş bölü birin artı otuzuncu kuvveti. Üssün negatifliğinden kurtulmak için payla payda yer değiştirdi. beş bölü birin otuzuncu kuvveti. beş bölü bir beş demek zaten. beşin otuzuncu kuvveti. O da Denizli sanırsam. Yes. dokuzuncu ve onuncu soruyla devam ediyoruz. bir bölü kırk dokuz üzeri beş. bir bölü kırk dokuzun payıyla paydasını yer değiştiriyorum. kırk dokuz üzeri eksi beş oluyor. Yani kırk dokuz bölü bir üzeri eksi beş. kırk dokuz bölü bir de kırk dokuz demek. kırk dokuz yedinin karesi demek.
Bir sayının eksi beşinci kuvveti ya yedinin karesi. E yedinin ikinci kuvvetinin eksi beşinci kuvveti yedi üzeri eksi on. Hocam niye böyle yaptınız? Bak bunu da yedinin kuvveti olarak yazdım. Bunu da yedinin kuvveti olarak yazayım. E, bu sayının eksi altıncı kuvveti çift sayı olduğu için eksi altı. Burayı eksi yediye içeriği direkt pozitif yazabilirim. Zaten altı tane yediyi çarptığımda pozitif olacak nihayetinde. yedinin eksi birinci kuvvetinin eksi altıncı kuvveti. Eksi bir ile eksi altıyı çarparsam yedinin artı altıncı kuvveti oluyor. Demek ki A bölü B, A dediğimiz şey böyle yedi üzeri eksi onmuş. B dediğimiz şey de yedi üzeri altıymış. Evet, yanlış yazmayalım. Hmm, bunu niye yazdım? Bölme işlemi yaparken şöyle <laughs> yapayım. Eksi ondan altıyı çıkarırsam eksi on, eksi altı, eksi on altı. Onu da şöyle yapabilirsin ki genelde isterler. bir bölü yedi üzeri on altı olarak yazmanızı ister. Şıklarda ikisi de olabilir. onuncu soru. Bu eşitlikler, eşitliklerden doğru olanların başındaki kutucuğa D. Şöyle yapalım. Yanlış olanlara Y yazınız. iki üzeri üç ile iki üzeri beşi toplayamazsın. Üslü sayılarda toplama işlemi diye bir şey yok. Çarpma ve bölme işlemi var. Çarpma var, bölme var. üç üzeri beş, beş üzeri üçe eşit değildir. beş tane üçün çarpımı dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç iken üç tane beşin çarpımı yüz yirmi beştir. İkisi birbirine eşit değildir. Şu kuralın geçerli olduğu nadir sayılar var. Mesela iki üzeri dört, dört üzeri iki geçerli. Bunu çok görebilirsiniz belki. beş üzeri üç ile beş üzeri üçü çarparsam beş üzeri altı olur. Üstleri topluyorduk. beş üzeri altı olur. Burada yirmi beş üzeri altı yazıyor. Yanlış. Bu arada bu da yanlış. Çarpı işareti yazmışım. Yanlış, yanlış, yanlış. üç üzeri bir demek bu. biri yazmak zorunda değil. üç üzeri bir zaten üç olduğu için. Üstleri topluyorsun. bir, yedi daha üç üzeri sekiz oluyor. Şunun üç üzeri sekize eşit olması lazım. Eşit mi? dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç imkanı yok eşit olmasının, geçti bile. Yanlış. Hepsi yanlış çıktı şu an. Burada tabanları aynı, üstleri topluyorsun. üç, altı, dokuz, üç üzeri dokuz yazması lazım. Yanlış. Doğrusu üç üzeri dokuz. Ya da üç tane üç üzeri üçün çarpımı. üç tane üç üzeri üçün çarpımı üç üzeri üç, üçün üçüncü kuvveti demek. Bu da yine üç üzeri dokuz olur. Üstünü üstünü alırken çarpıyorduk. üç kere üç dokuz oluyor. Burada yüz yirmi beş beşin küpü demek. Bu beşin karesi parantez, şu ifadeyi şuraya yazdım. Üzeri eksi iki diyor. beş üzeri üç ile beş üzeri ikiye bölerken üçten ikiyi çıkarıyorsun. beş üzeri bir üzeri eksi iki. Yani bir ile eksi ikiyi çarparsan beş üzeri eksi iki. beş üzeri eksi ikiyi de beş bölü bir olarak düşün. Payla payda yer değiştirsin. bir bölü beşin artı ikinci kuvveti. bir bölü beş ile bir bölü beşi çarparsan bir bölü yirmi beş olur. Nihayet sonuncusu doğru çıktı. Diğer hepsi yanlış çıktı. Görüşmek üzere.